Nabız 160. Herkese selam dostlar. Bugün güzel bir fonksiyonel kettlebell antrenmanıyla birlikteyiz. Şu an elimde bir çift 12 kiloluk kettlebell ve bir adet de 16 kiloluk kettlebell var. Totalde 35 dakika falan süreceğini düşündüğüm bir antrenman yapacağız. Bu antrenman hem kuvvet hem de dayanıklılık üzerine olacak. Yani kondisyonel bir antrenman olacak açıkçası. 16 kiloluk kettlebell'lerle birlikte 20 dakika boyunca 30 saniye boyunca kettlebell swing yapacağım. Ondan sonra 30 saniye dinlenmem var. O 30 saniye dinlenmeden sonra da kettlebell climb the push var. Onu yapacağız. Yani şu, yani görmüş olduğunuz bu hareketi yapacağız. Haydi geçelim. Şimdi birazdan süreyi başlatacağım. Süreyi başlattıktan sonra bahsettiğim gibi 30 saniye çalışacağım. 30 saniye dinleneceğim. 30 saniye çalışacağım. 30 saniye dinleneceğim. Bu şekilde iki hareket total 20 dakika boyunca hiç durmadan yapacağım. İnanın bana acayip bir şekilde terletiyor. Bu videonun benle birlikte çalışmak isteyenler için full halini, bir de normal sadece vlog halini paylaşacağım. 30 saniye bitti. Şimdi yani bir 30 saniye daha dinleneceğim. Şimdi hareket değişiyoruz. Kettlebell swing yapıyoruz. 30 saniye bu iki hareket arasında döneceğiz yani. Bir sağ kol için, bir sol kol için. Normalden daha fazla yoruyor, anlamadım. Daha 3,5 dakika falan oldu ama nabzımın hızlandığını hissediyorum. Totalde 6 dakika 45 saniye oldu bile. Kaldı 14 dakikamız. Sol kolum sağ koluma göre biraz güçsüz. Bununla rahatlıkla kaldırabildiğim ağırlığı bununla biraz zorlanıyorum. Ama iki kolun kuvvetini eşitlemek için de güzel bir antrenman tabii ki bu. Çünkü bununla 16'yı kolay kaldırabilirken bunda zorlanıyorum. Bir süre sonra ikisi de eşitlenecek sonunda.
Snatch hareketini yaparken kettlebell'in gitmemesi için acayip bir kavrama kuvveti harcıyorum. Bundan dolayı da forearmlarım acayip bir şekilde yanmaya başladı. 16. dakikaya girmiş bulunuyoruz. Son 4 dakikamız kaldı. Hafif hafif terlemeye başladım. Her sette kaç tane yapıyorum saymadım ama 20 dakikaya vurunca bayağı bir şey diyor. Nabız 160. 160'ı gördük. Güzel bir nabız aralığı. Hareketi şaşırdık. Totalde 20 dakikayı bulduk. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama terlemeye başladım. Daha demin nabız aldım, 160 çıktı. Galiba ısınmayı çok iyi yapmadığımdan dolayı belim biraz ağrımaya başladı. Ya da kuvvetsizliğinden dolayı. Ama kuvvetsizlik olduğunu düşünmüyorum çünkü bu antrenmanı ilk defa yapmıyorum. İlk defa belim ağrıdı. Belim ağrıdı, onu şimdi yapmayacağım. Riske atmak istemiyorum. Saçma bir ağrı oluştu belimde. Döküntülerimizi toplayalım. Kardiyoyu bisiklete çevirdim. Şimdi bir yarım saat bisiklet süreceğim. Ondan sonra antrenmanımızı bitirmiş oluruz. Haydi biraz pedal çevirelim. 15 dakikayı doldurduk. Kaldı bir. Gel gel.
Hocam kolay gelsin. Nasılsınız?
Hatırlarsınız arkadaşı. Dövüş kulübü. Fight Club.
Bir zamanlar birlikte dövüşüyorduk. Aynı takımdaydık. Şimdi burada beraberiz.
Aynen öyle.
Kaç dakika oldu hocam? Ay maşallah.
15 dakika 1 kilometre. Çalmak yok kardiyodan.
Ben de göğüse gidiyorum.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Allah'ım emanet. Çoktan 25 dakikayı devirdik dostlar. Bu ve bunun gibi benzeri videoları beğeniyorsan beğenmeyi unutma. Arkadaşlarına tavsiyeyi unutma. Başka hangi videoları görmek istiyorsun? Aşağıya yorum bırakabilirsin. Herkese iyi günler dostum.